Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Yeni hesap açmış biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen Brawl Stars. Yani burada biraz kamera, evet, ama arkadaşlar bakın pas böyle yapabilirim. Arkadaşlar bizi izliyormuş. Öyle diyorlar. Ya of, girmiyor da. Ya ne girmeni mi bekleyeceğiz lan? Delirtme beni Supercell. Zaten verdiğin elmasları çaldın. Elmasım vardı, sabah girdim, ona elmasım kalmış. Bir hesabımı çalmış. Espri hadi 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 espri. Niye? Niye? Bir de arkadaşlar video, video konumuz değişiyor. Allah. Video arkadaşlar video konumuz değişecek. Şimdi sadece YouTube video izleyeceğiz arkadaşlar. Böyle videolar aç. <laughs> En azından bildiğim video çok güzel videolar çekmiş. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar devam edeceğiz. Durun. Heh. Arkadaşlar devam edeceğiz. Durun devam edeceğiz. Durun. Evet, oynuyoruz ya. Neyse arkadaşlar kanalda zaten yazar. Açılsın bu. Arkadaşlar durun. Heh, bak Eren Yasın edit ve oyun videoları bu. Bakın arkadaşlar editleri var. Oyun videoları var. Aa! Ya beyaz. Beyaz evet. Bakın her abone yazmış her abone şarkısı.
Siyah sayfaları yakıp at, harca anıları, elimde kalanları solup gider. Benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at, harca anıları, elimde kalanları solup sakla beni. Benim kuşu, yaptığım hata, yıllarım yalan, sensiz bir dengemi bozar, özlem canım yakar. Hikayeler var, hikayeler var, yalanına bak, gönlüm yanacak. Uzak durma cananım, hasretim kararım kalan. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at, anıları, elimde kalanları sorup gider. Benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at, harca anıları, elimde kalanları sorup sakla beni deli kadın. Neyse arkadaşlar, bunu zaten biliyorsunuz. Çok önceden çektiğim bir video. Ee, ana baksana aşağı aşağı var. Ha, bence mükemmel Ayaz çok güzel bir şarkı. Ayaz da yapmış da. Olmamış arkadaşlar, yapamamış. Bence. Oldu, kafayı yemedi, mükemmel bir şey bulduk. Neymiş lan? İzlemiş. İzlemiş şey mi? Evet galiba. Durun arkadaşlar, en baştan başlatayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben yine merhaba arkadaşlar. Bioter Survivor'ın yeni bir bölümüyle.
Evet kanka, konuşamamaya bir devam et.
Evet, öbür bölüm oyun yine, yine çok
Ben şimdi şu, şuraya alayım da. Şurada önemsiz zaten.
hatta o kadar çok cıvıtmıştı ki. Slime kalmıştı. Öyle. Öyle böyle değil. Çok fena cıvıtmıştı öbür bölüm oyun.
Biraz ilerletelim.
Şey.
Hmm, şunları kırıyor. Başka bir şey izleyelim.
Güzel.
Biraz edit videolarını izleyelim. Videoları izleyelim. Edit oyun videoları. Hayır hayır. Tamam, şey yemedik. En sevdiğim çizgi film zaten biliyoruz zaten. Ben de arabayı hatırladım. Şey Çünkü nasıl yapsam efendim? Sana katlayacağım. Kurumuş boğazım bekliyor lazım. Onlar bunun kaç dakika olmuş? altı dakika oldu. Fazla çektik. Neyse az. Yine de. Hmm, dur. Sonra zikir diyor. Arkadaşlar bu değil bak. Sanki böyle değildi diye hatırlıyorum ama bu değişmiş lan video bence. Bence hile yapmış bu çakal. Ben yeni çekmiş mi? Yok, tamam. Ben de diyorum Squid Game adamdır. Belki yirmi bir yazıyor bak. Allah sıra lütfen bana gel, yes.
Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel bekliyorum. Şu atak Minecraft bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar.
Arkadaşlar reklamla oynamıştı ya, hatırladınız mı?
Bugün Minecraft'tayız. Ama ve lakin yanımda adaş var ve maden kapışması yapacak.
Ya reklam çıktı.
Video girmeden önce hemen şöyle cidden çok uğraştık yani. Ya
Kanka bunu
ay çok ucunda çok. Aa!
çok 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 ucunda olmadı seninki.
Ya adaş, adaş saygısız bir adamsın. Ben de gittim. <laughs> Bak arkadaşlar amacımız şu. Üç madeni bul.
Bu adaşın sandığı var ve burada benim sandığım var. Professional, efsanevi, yakışıklı, mükemmel ötesi, hadi tatilleri destan gruba.
Heh, şimdi oldu. Tamam, evet başlayabiliriz.
<laughs> Ya böyle saygısız.
<laughs> Az önceki değil Johnny. Olmamış.
Hazır değil. Arkadaşlar birisi sunmakta bekledik. Arkadaş kaç dakika gelsin? Bu özel.
Kanka on bin like.
Bunlar arkadaşlar bu arada iletişime geçebiliriz, haberiniz olsun. Yani arkadaş şu an iletişime geçebiliriz gayet.
Hala arkadaşlar, saate baksanıza.
Bakayım aşağı.
Johnny sus.
Hop.
Johnny. Ha, ilk, ilk puanı ben aldım.
Eyvallah arkadaş. Ne var?
Evet.
Sen geliştirdin oğlum ne? Tamam sıkıntı tamam al.
Demir buldum oğlum.
Ben de demir buldum. <laughs> Sıkıntı yok.
Kaç tane buldun?
Kanka önemli olan benim kaç demir buldum değil. Ben seni o kadar farklı yeneceğim ki sen relaxing ol. Ben professional bir kurbayım.
O kadar diyorsun. Yalnız şans yok şansın.
Tabii ki. Nasıl yok?
E görürsün.
Nasıl? Bir dakika dur şimdi sen bekle. Ben çok sinirli bir kurbayım adaş. Sen şimdi bilmeyin muhtemelen. Bekle direkt başlayayım. Adaş nerede? Bu ne kanka? Ne yapayım?
Kanka sen ne yapıyorsun?
Ne, ne yapayım oğlum? Normal bir mi?
Benim mekanıma gelmişsin.
Sen mekan falan öyle öyle bir şey yok.
<laughs> Normal ben bir şey yapmıyor yapıyorum demedik.
Hayır. <laughs> Sen de senden bir çakallık var ha bak.
<laughs>
Siz, siz takip etme beni. Yürü git. Yürü git. Adaş yapacak. Yapacak. Hey hey hey.
Hayır ya alamadım ya.
Hazır.
Hatta şuradan çıkalım.
Evet çıkalım.
Evet çok fazla kurbayla yan yana kaldık.
Ben evet bir uzak şey yaparsan. Oğlum dur gelemeyeyim.
Oğlum dur çıkayım bekle.
Şöyle çıkacaksın işte.
Be.
Allah Allah. Tamam arkadaş gidelim bir tane şey yap. Saygısız.
Fırın mı?
Film yap. Hızlı.
Tamam fırın yapana kadar takım oyunu yapalım.
Tamam.
Bekle.
Arkadaş kullanacak.
Ama, ama ben kullandım. dokuz koydum içine.
Hayır ben kullanacağım ben. Çalabilir mi?
Hayır hayır ben koydum hayır hayır.
dokuz tane demir. dokuz demir nasıl buldun?
Ben makine <laughs>
Öyle bir şey var mı? Yok kanka şey olarak saydı ya. Haberin olsun. Puan olarak saydı yani. Bilgin olsun. Saydı ya. Haberin olsun. Puan olarak saydı yani. Bilgin olsun da belirteyim.
O zaman dokuz puan.
Arkadaş kullanamayayım oğlum. Beni çok geri bıraktın ya.
Kanka kendine şey yap hatta şunu da kırayım.
<laughs> Ama bu ne? Hani takım oyunu yapıyorduk daha demin. Sen o zaman at. Ben bir şekilde indireceğim seni.
Hayır hayır.
Senin işin relaxing olsun. Tamam. Benim işim bitti. Hadi haydi bakalım.
Ya Johnny seni biraz geri attım gibi ya.
Bundan sonra evet biraz arkaya düşmüş olabilirim ama sıkıntı yok.
<laughs>
Ben kendime güveneyim.
Tamam bunlar burada pişsin. Ben maden arayacağım.
Ben de şu arkadaş direkt sana bir yakın oynamam lazım ya biraz.
Bak dokuz, altı, beş tane demir var orada ona göre.
Nerede?
Alırsan senden bilirim.
Tamam tamam hadi şu an. Arkadaş ben kaçar. Ama
Nerede?
neden şu an?
Kanka ben maden arıyorum. Aha demir.
Nasıl
Oğlum hiç şansın yok ya.
Kanka valla inan ki ben kendime güveneyim. Ben şahsi ben de böyle yap çok rezil oldum. <laughs> Oldum yüzden. Ama şimdi arkadaşlar ben yıllardır Minecraft oynayan, evet, ben şimdi professional bir grubayım.
Ha evet evet. Azıcık şansın var diyeyim. <laughs>
Yıllardır biliniz. Yani bu oyun artık kitabı yazdık yani şimdi. Çok anlatmaya gerek yok. O yüzden ben rahat bir şekilde kazanabileceğimi düşünüyorum. Burada biraz yaptım gibi oldu ama siz fazla şey yapmayın.
Pek kazanabileceğini düşünmüyorum ama hadi bakalım.
Bak.
Sessiz kaldım.
Ben açıkçası çok rahat kazanacağım.
Kaç dakika? Kaç dakika?
Hiçbir fikrim yok arkadaş. Bak şöyle bir yani bir üç beş dakikamız var ya. Rahat dakika.
Tamam, doksan artı.
Namınıza arkadaşlar yine hileci.
Sen böyle sen beni kandırıyorsun. Kaç tane elmas buldun?
Kanka.
Aa bak oğlum ne ne pirinç attım yalnız, gördün mü?
Tam, tam kaç elmas buldun dediğin anda aldım ya. Harbi çok iyiydi bana. Yemin ederim çok iyiydi. Hepsi sıkıntı.
Makinayım ya.
Harbiden helal olsun arkadaşlar. Vallahi. Saygı duydum. Johnny. Şey şuradan.
Oğlum buraların niye çıkışı yok Johnny?
Johnny.
<laughs> Korktun mu?
Kanka bulamayayım. Çok